Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Selam, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Selamlar.
Bir anda gördünüz bizi, bir panik hayatı o durum oldu ama.
Yok yok, panik olmadı.
Hı hı.
Taksi bekliyoruz ya.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim mi efendim?
Teşekkürler.
Ya arkadaşım inşallah iş görüşüyoruz.
İş konuşuyoruz aynen.
Konuşuyoruz. Yemek yedik. Sonra çıktık.
Hı hı. İş aşka dönüşür mü peki o arkadaşlık?
Şimdi ha yok yok.
<laughs> Yok daha neler.
Yok biz arkadaşız.
Çünkü bizi görünce bir anda paniklediniz, o yüzden
Yok canım, ne panikleyici,
Yok, 5
acaba bir durum mu oldu
gayet
kere söyledim. Ne panik?
diye.
sakiniz yani.
Evet.
<laughs> Ben şaşırdım.
Ben de şaşırdım, dedim ne oluyor?
<laughs>
Nasılsınız onun dışında, neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, iyiyim. Yeni klibim çıktı.
Hı hı.
Dön Ne Olur isimli şarkımız çıktı.
Hı hı.
Heyecanlıyım. Daha çıkalı bir hafta oldu. Ve bomba gibi bir kliple inşallah karşınızdayım.
Hı hı. Süper, merakla bekliyoruz biz de. İş konuşuyoruz dediniz. Ne gibi projeler olacak?
Evet. Şimdi hanımefendi kulüplerle ilgileniyor. İki tane kulüp var. Onlarla çıkıp çıkmayacağımı belirledik. Konu oydu yani.
Anladım. Peki, çok teşekkürler.
Bu kadar.
Ben çok
Tutmayalım daha fazla.
Teşekkürler, sağ olun.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi
İyi günler.
Teşekkürler.
akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.